Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kral TV kanalı. Motor geçti. Yandan motoru geçti. Birazdan detayları göstereceğim. Bildiğim detayları tabi onları da Loader'den öğrendim. Aslında detay da değil ki. Gel buraya. Hop bir. Hop iki. Piper gel. Piper bana uzaktan vurursa fena olur. Evet. Ben bu fake'e kandım mı? Hayır. Ultili şeli çıkma yes. Ha, Mortis'e bak. Mortis 1. Mortis'e bir tane koyabildim. <laughs> 1 2 3 yapmayı düşünüyordum. Gel buraya Spike. Abi adamdan özür de dileyemedim. <laughs> Bir 20 rütbe yapar mıyız bu videoda bilmiyorum. Şuradan şeyi hemen Leon yapalım. Evet, ben onu oyun gemisine destek veriyorum. Arada sırada Rozetmen'e de veriyorum. Dükkanda tavşan peni aldım. Göstereceğim bu maçtan sonra. Yarın bir daha video geliyor. Derslerimden dolayı getiremiyordum videoyu. Gelemiyordu yani. Gelecek. Barley beni görmemiş gibi. Allah'ım. <laughs> Niye bu şans bende? Artı 6'ya çevireceğim ben bunu ya. Ya da artı 10'a. Gece cadısı Mortis kesin adam indirimden aldı bak. %100. Barley'ler artık düşmanızım. Korkun benden. Korkma. Tamam. <laughs> Hak ettim. Kaşındım.
Bir daha maça girelim. İpucu mu? Gerek yok. Ben bu oyundaki bütün şeyleri biliyorum. Şaka şaka. Nasıl bileyim ki bütün şeyleri? Mesela oyundaki bütün yıldız güçlerini bilmiyorum. Ne atıyorum bombayı oğlum ya? Boşu boşuna bomba atıyor, yerini belli ediyor, yazık. Oo, kanalıma 20 abone yapın. İsteyin benden. Oğlum bak git. Hayda. Max sen takıntılı mısın? Ben burada şimdi böyle böyle yaparak 5. olursam ne yapacağım? Dur sıkıştım. Adama fake atayım bari. Atamıyorum da. Hop. Kandırdım. İyi gel sıkıştır. 5 kişi kaldı çünkü. Artı 2. Biraz Brawl TV mi seyretsek? Geldi. O astronot Sprout. Normal Sprout. Evet. Bir dakika. Evet. Devam. Tiki sıkıştırmış. Yazık. Altı yüklük ya. Yuh. Neden takım oluyorsunuz ki o şeyle? Ama elinde sonunda bitecek o. Neydi adı ya? Ay. Neydi adı? Ay. İçeceğin adı neydi? Aa. Beynim yandı. İçeceğin adı neydi? Beynim yandı ya. <laughs> Kafam karıştı. Ay. Sabredemeyeceğim, şimdi bakacağım. Brawl TV'yi seyredelim bir bitirelim. Bakalım kim alacak maçı. Sprout kill alır gibi. Yok ya, alamadı. Aynen. Tik'in şeyi, Tik kafaya atmasa alma şansları vardı. Artı 2 mi? Bana geldi <laughs> sandım artı 2, korktum. Nereden aldım bu artı 2'yi dedim. Kötü Jane. Kötü. Ne kötü Colette'si ya. Ne kötü Colette.
Colette'e de yeni yıldız gücü geldi. Brawl TV'de neden 600 kişi var? Sabah bir bakıyorum binlerde. İki tane daha video açacağım yarın. Okuldan gelince işte. Yarın iki tane daha video açacağım. Görüntüm açık olacak. İlk videoda da, ikinci videoda da. Evet. Yüzümü göstereceğim yani. Merak edenler varsa. Oy, Colette. Hayra. Gerçek hayra mı? Dur. Oha, gerçek hayra mı? Gerçek hayra galiba. İlk defa gerçek hayrayı seyrediyorum. Adamlar nasıl Türkiye sıralamasına, dünya sıralamasına kasıyor ya. Siz en geç saat kaça kadar uyuyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben en geç saat 1'e kadar oldu en çok yani. En çok saat 1. Oha. Oha, 8 dakika mı oldu video? Haydi. Haydi mavi takım. Hayra trick shot atmıyor muydu? Yenilecekler. Heh. Uy. Son anda duvardan döndü. O duvar olmasaydı zaten bitmişti duvar. Haydi yes. Hayra. Aa, Türk var. Jesus. Herhalde Hayra şey yapıyor arkadaşlarıyla bir maç. Brawl TV'ye çıksam şu anda şey olurum, çıldırırım. Çıkamam, daha 13.000 kupayım. Şu anda kulüpte değilim. Kulüpte olman, dünya sıralamasına girmen benim için o kadar da önemli bir şey değil yani. Tabii kulüpte olup girmek. Kendim girsem çıldırırım.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Aa, şimdi neyi hatırladım ki? Evet. Aslında önemli bir şey. Kulüpte olup kulübün Türkiye sıralamasına veya dünya sıralamasına girmesi. Kulüp postasına ben bakıyordum. Böyle eski kulüp anılarımdan böyle bakıyorum. Adamlar yazıyor ki 200. Türkiye sıralamasında 200.yüz. O kulübü aramaya başladım. Bulamadım. Evet. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.